Baba. Baba.
Ama iyi bağırıyor ya.
Ben havuza doğru gidiyorum.
Alayınızı sikerim lan. Amına kodum çocukları. Akıllı olun.
Lan, lan hemen küfüre başladı. Lan yayını açtım bismillah.
Hadi abi uçak sahibiyiz. İsimler de güzel oldu abi.
Ha isim senin Enes yapmışsın. NS yapmışsın değil mi?
Nuro istek at. Nuro istek at Nuro. Asel var bilgisayarda, istek at.
Asel var
Attım attım abi. En son atlıyorum. Yetişebilecek mi Serkan abi?
Yetişti.
Gelirim gelirim. Gelirim gelirim.
Dur şu Serkan abi kaç numara, oyundan sesini kapatayım.
Serkan abi niye video açmıyor hiç? TikTok yok.
Serkan abi Nimo TV'den açıyordu da. Onun internet sorunu olduğu için yayın açamıyor.
Ama abi Nimo TV para yiyor diyorlar.
Ne gibi para yiyor?
Ersin Yekin'in parasını yemiş. O kadar.
Bilmiyorum.
Ersin Yekin'i yediyse helal hoş olsun.
<laughs>
Ersin Yekin mi yemiş? Ersin Yekin'in mi parasını yemiş? Mimo.
Ersin Yekin kazandığı paranın yarısını onlara veriyor ya şimdi. Mecbur. Onlar da onun iki katını alınca Ersin Yekin de ondan oraya yayını bıraktı. Yoksa Ersin Yekin'in yeri iyiydi.
Yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar.
Allah Allah, bilmiyorum. Ben ilk defa sizden duyuyorum abi böyle bir şey.
Beni sikecekler şimdi.
Nurullah
Abi tost tost yaptılar. Prison'a atladım abi.
ben nereden geliyorum? Aa, beni niye çok geriden park etti ya?
Bu kadar da.
Seni farklı yerde mi başlattı abi?
Hmm. Mighty'ye gelebilecek mi Nurullah?
Allah.
Bu kadar.
Şu an farmın üzerinden Mighty'ye doğru gidiyorum.
Adam var abi.
Yok dersen gelirim sana doğru. Gelmeye çalışırım daha doğrusu. Adam mı var orada?
Aynen abi.
Tamam. Araç bulup geleceğim sana. Araç ver, araç ver. Tamam buldum.
Geldim geldim abi, ben geldim sana.
Aracın var mı?
Yok abi, aracım yok ama.
Help!
Aha. Enes ikinci defa mı vuruyor?
Bu da güzel de oynadım da 2-3 baygın verdik de boş.
Mighty'ye girdim Nurullah ben.
Tamam gir abi.
I need a weapon.
Şu an burası biraz bir tık karışık.
Şeyse geleyim seni almaya.
<laughs>
Dakika koyuyorsunuz arkanızda.
Ne olsun.
Ha.
Tamam sen lootluya koy oraya. Geliyorum sana.
Adam var mı Nurlu abi?
Vardı bir tanesini çekti.
Yok, iki kişiyi çektim de iki kişi daha, bir kişi daha var da.
Geliyorum ben sana, geliyorum, az kaldı.
Onu göremiyorum. Tepede mi, altta mı, üstte mi?
Nereden oynayayım onu söyle bana sadece.
Abi tam yerini bilmiyorum adamın. Şuradan sıktı bak, şuradan sıktı.
Marked a location.
Ha, o yukarıdan bak abi, yukarıdan bak. Tam oradan bak. Adam nerede? Olduğun yerden görürsün abi. Şu taraftan sıktı Serkan abi bir kişi.
Marked a location.
Üstün temiz.
Serkan abi dayanabilir misiniz abi?
Dayanırız, bizde sıkıntı yok. Enes.
Dayanamazsak intikam almaya gelirsin ama bu kadar basit.
Ne güzel konuştun.
Büyük binayı lootladım Nurullah. Ana binayı.
Biraz lootladım abi. İki katını lootladım. Adamları orada vurdum zaten. 3x istiyor musun?
Alırım.
6 da var.
6'yı alsam daha iyi olmaz.
Tamam, 6 verdim.
Ana binanın kaçıncı katını lootlamadın onu söyle, ona göre gideceğim.
Aha, kabul edeyim mi? Adamlar geldi.
Siktir et, kabul etme.
Reddettim o zaman. Küfür yoksa.
Adam nerede, onu bir işaret edebilir miyim? Yanınızda var mı?
Şu anda yok herhalde ya Nurullah.
Has.
Tamam.
Kastı kastı Serkan abi. Geliyorlar büyük ihtimalle. Ya da geldiler.
Geldiler. Adamlar üstümde.
Tamam, bir tık geri çekiliyorum Serkan abi.
İki kişi. İki kişi üstümde. Ben içerideyim.
Çatı şeyden bakacağım. Bak Serkan abi.
Hı?
Geri çekilmem lazım. Ha?
Enes yukarıdakinin baydın
Ay, çatıda bir kişi vardı.
Aynen abi.
Ha?
Helal abi. Oynuyorum ben bu oyunu ya mübarek, maşallahım var. Ya da bende bir şeylik var.
La kabul etseydim Serkan abi şu an şey sandığı vermişti bize.
Mermi sesi geliyor Nurullah bir yerden.
Alıyor mu sesi?
Yok abi ben almıyorum.
Araba gel. Oğlum mermi sesi. Biri mermi sıkıyor.
Nerede sıkıyor abi? Devam Enes. Serkan abi doğru gitsin.
3 numara abi sana diyor ha.
Efendim.
Serkan abi diyor. Şu aracı alın benden ya.
Senin oyunun sesi yok. Bak.
Adamlar.
Aha adam var.
Nurullah dürbünü versene kanka, geldim sana.
Abi 3'ü atabilirim ha.
Tamam 3 at 3.
Çünkü keskin var. Aldı. Attım.
O evlere bir kafa tel abi. Bir hızlısından. Kaldırma noktasına.
Kafa mı atayım, uzaktan mı bakayım?
Sen bilirsin.
Araç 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 araç.
Sen bilirsin abi.
Vurun abi.
Hani oğlum?
Önümüzde.
Abi mermi az. Mermiyi boşa harcamak istemiyorum.
Teker düştü abi. Vur abi şunu. Uzaktan sıkan var.
Düştüm ben.
Arabayı patlasana Enes. Arabayı patlat.
Sikim klavye Allah bulla oldu.
Enes kit var mı?
Küfür yok, küfür yok Enes.
Tamam abi.
Kit var mı kit? Az sağmaya aç.
Aha.
Niye bıraktın? Keşke bırakmasaydın.
Geliyor ejderhayla geliyor abi. Şurada ejderhayla geliyor.
Marked a location.
Gördüm gördüm. Bırakma bırakma bırakma.
Ejderhaya bakın. Bak bak adam gidip
Help!
Yakında geldi.
öldük abi.
Enes hiç bırakmayacaktın şeyde. Son bir saniye kala bırak.
Ben kitap deyince ben onun kitabı odaklanamadım ya.
Bunlar onların arkadaşı mı acaba?
Ammeyi öldürdük. Kes lan.
Bilmiyorum benim kelim çekilmedi değil mi?
Sen nerede baydın ki Serkan abi?
Ben
Önümüzdekiler lan.
Çektik ya ikisini.
4 kilo aldım lan. He onların ikisini de aldık.
Lobideyim.
3 kill ben şey nerede aldım? Aynen birini ben aldım.
Kanka sendeyiz.
Bir yayını beğenin Serkan abi. YouTube'dan.
Yayınına beğenim dur da.
Sen başta atlatırsın.
Kim bu Ras? Senin arkadaşın mı Enes?
Dayı abone burada.
Yo ben tanımıyorum burası.
Bopa.
Ref mi, Rast mı? Ben kimseyi çağırmadım abi. 3 numara kim?
Tanımıyorum, atacağım ben gelecek oyununa ya.
Full tanımadığımız adamlar geliyor ya. Saat kaç ettik ya? Saat 9 olunca lık diye hemen çıkıyoruz ki. Geç kalmayak.
Daha saat 8'e 15 var.
Serkan abi. Ne güzel burada yok. Gelen yok gibi gözüküyor ama abi abiden. Yo var. Bir ekibimiz var işte.
Var var. Nasıl yok? Geliyorum var.
Ne güzel. Serkan abi gelmedi herhalde.
Hey abone oldum.
Nurul adamlar nerede?
Hep nerede bu adamlar?
Öbür tarafta.
Ada
Thank you.
Yukarıda mı adamlar?
Yukarıda değil abi. Üstte şu an üstte geçti.
Şurada mı adam?
Düşman görüldü.
Aynen.
Aynen abi.
Bir kişi mi var?
İki kişi. Enes ben
Help!
hayır.
O çocuğu hile değilse ben hiçbir şey bilmiyorum ha.
Serkan abi ya küfür etmeyelim Serkan abi.
Tamam. Eren bana gel Eren. Eren tutsana, niye bekliyorsun?
Thank you.
Bunlar şimdi gelin.
Nurullah geliyorum sana.
Abi gelin burada iki kişi.
Nerede adam?
Bu tarafta adam abi.
Marked a location.
Aşağıda biri.
Marked a location.
Ha çek onu.
Help!
Serkan çek onu. Bu taraf yukarı çıktı. Buradan geliyor, buradan geliyor.
Watch out! Help!
Bunu bildireceğim ben yalnız ya. Kimi kabul etti lan?
Ben kabul ettim abi.
Nurullah sen mi kabul ettin?
Aynen. Abi bu 3 numarayı atacağım ha. Gelecek o.
Onu yumruklasana. Eren lan Eren. Bizim Eren.
Awesome.
Bir adam alamadınız. Ben böyle özgüven yedim ha.
Nurullah abin yayında olmasaydı bir şey diyecektim de.
Ha.
Yayında.
<laughs>
Nurullah atlayalım buraya.
Ya atlayalım abi.
İyi kastı abi, ben de öleceğim herhalde.
Ne dersin? Alabilir miyiz?
Oynayalım oynayalım. Sıkıntı yok benim için abi.
Benim yanıma mı geleceksiniz?
Yok yok. Galata yapıyoruz. Ben atladım Serkan abi.
Ben de atladım.
Buraya gelebilirsiniz isterseniz de.
Burası çok uzak ya. Uçamayız. Hayır, aşağı düştüm. Bayıldım Serkan abi.
Help!
Geliyorum sana. Sabret. Neredesin?
Bugün bir şeyler var bende. Buradayım abi.
Hareket etme, hareket etme.
En alt kattayım. Adam vardı değil mi burada?
Aldım, aldım.
Aha adam bot geldi lan.
Neredesin oğlum?
En alt kattayım.
Oğlum kaç katlı bu? Allah belanı versin oğlum. Oğlum başım döndü lan. Dön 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 dön. Fişek atılmış mı Nurullah?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Fişek aldım da fişek boş.
Thank you.
Gel yukarı çıkacağım.
Bilmiyorum abi, bakmadım ki sağa sola.
Abi size helalinden bir AVM getiriyorum ha. Adam geldi diye çıktım geldim.
Getir bakalım.
70 bin.
İyi yapmışsın gel.
Boş ölmüyor abi. Niye adamlara kill verek? Ama adamlar var ya iyi oynadım da öbür aşağıdan hileci.
Biliyorum bir çay getir. Biliyorum çay getir.
Geleyim dayı.
Ha? Yap gel yine.
Nurullah.
Benim.
Şurada adam gördüm sanki.
Düşman görüldü.
Kanka bu senin için.
Nerede işaret alabilir miyim adamları?
Beğendin mi hediyemi?
Beğendim beğendim.
Garibim yukarıda yatıyormuşlar. Nurullah. Aha hayvan geldi.
Eren, şey Eren demiş. Enes. Hayvan değil eşek abi.
Abi
Eşek diyeceğiz ona. Efendim Enes.
AVM istiyorsunuz mu? AVM'nin öbürkü var ya.
Aa Nurullah drop da dibimizde.
Düşman görüldü.
169 metre.
Tamam.
Senin drop gelmedi ama da.
Şey Serkan abin ister. Ben
Serkan abiye götürüyorum zaten.
Enes. Heh, gel.
şurada yelek 3 var beyler. İşaretledim.
I got supplies.
Serkan abi drop'a gidiyorum ben.
Seni keseceğim. AVM'yi alayım. Mermisi.
UMP mermisi. Thank you.
Aa adam geliyor lan. Drop'a.
Nereden?
Şurada.
Marked a location.
Gördüm.
Geliyor bana doğru.
Dur. Yok. Kanka drop yanında baygın. Enes şeyin var mı abim be? Ne o? Ganca ganca.
Var abi al.
At o gancayı.
Abi şu arkadakini atın. Vurun.
Nerede?
Siz baydınız mı buradakini? Dur şey yanındakini. Baygının yanında biri vardı.
Baygın baygın. Kilimi çek.
Sen kime rush atıyordun?
Helal abi. Yeriz abi bunu.
Sen kime rush atıyordun?
MK 8X. Heh. Alabilirsin. MK ile 8X var dropta.
Bu da abi.
Ben de bu drop'a bakıyorum.
MK'yı alayım mı ki?
Oo Serkan abi AMR.
Açılı komp hızlı çekim lazım. Alsana mermilerini kanka. Mermi kalmadı zaten.
Aldım mermilerini o zaman sana.
Tamam.
Ben burada bir tane vurmuştum.
Komp uzun çekim olursa alalım. AMR'yi tam zamanda verdi. Enes ganca var abi bak burada.
I got supplies.
Tamam abi alayım abi.
556 istiyor mu Serkan abi?
Var var 300 tane var. Avuk aldım.
Nerede benim gancım?
Infoda. Nurullah bir şeye ihtiyacın varsa 30 param var.
Bende de kaç para var? 23.
Gidelim çekelim.
Al şunu abi. Şu mermileri al. Biliyorsun çok yer kaplıyor.
Neredesin?
Ne atlıyorsun ki aşağı abi?
Oh be.
4 bıraktım.
6 lazım.
Lazer var mı?
Lazer bende diyor kanka.
Discord'da
Bugün ne olduysa ben oynayamıyorum Serkan abi.
bir ses geliyor.
Bugün de Enes'in oynayacağı tuttu baksana. Maşallah nazar değmez.
Dün iyiydim ya ama bugün oynayamıyorum.
Abi.
Drop'ta MK8X var. İstiyorsan 8x alayım senin için.
Var bende 8 ya. Ben aldım. Gidelim abi.
Gidelim.
Markete uğrayalım mı bir?
Uğrayalım. Gel beni al.
Uğrayalım. Bir hızlı çekim komp.
Beni al, yürü, devam edelim. Bin. Tamam.
O buggy sağlam değil miydi ya?
Aa. Aa, fişek atmışlar Serkan abi. Alan karşıda diye.
Şu markete bir uğrayalım da.
Nurullah buggy oraya mı götürdü?
Hangi buggy'yi?
Bu adamların getirdiği buggy.
Adamlar oraya bıraktı ki ben götürmedim. Adam orada indi.
Alan karşıda zaten. Ben nasıl geleceğim sizin oraya? 6x çekeceğim bir de komp.
Ben gelirim abi senin almaya.
Başka şunu alalım.
Geliyorum geliyorum.
Etme böyle ya.
Motor yatıyormuş. Görmedim ki motoru.
Bir M4 çekeyim de size para atayım değil mi?
Yeni gelenlere yayına hoş geldiniz. Bir yayını beğenip ve takip ederseniz sevinirim. Rica etsek. Aa, M4 var ha. M4 isteyen var mı?
4x attım.
I got supplies.
Bunu aldım ben abi.
Enes istiyor.
Para isteyen atarım ha.
Dipçik istiyor mu Enes?
Alırım abi dipçiğini.
Tamam.
Enes içecek alsın abi.
Dur abi sana para atayım, istediğin her şeyi al. Al abi.
Motor mu lan o motor?
18 kaldı. Dipçik nerede abim?
Bende. Çantada.
Yanına geliyorum aha.
Bir lazer arıyorum da lazerimiz yok.
Polo var.
Nurullah.
Hı.
Al şunu kanka sen. Ben lazersiz de oynarım.
Buldum lazeri.
Buldun mu?
Buldum. Gidelim abi, araç var. Salih'e bulsaydı.
Şimdi abi o köp.
Salih'e olsaydı daha güzel olurdu.
Kaç?